Üsküdar Üniversitesi bakıldığı zaman hani dışarıda insanlar baktığı zaman şöyle bir şey var. Ya 4 senelik 5 senelik bir üniversite ama hızlı bir ivme gösteren bir üniversite Üsküdar Üniversitesi. Ve içeriğin içine girdiğiniz zaman şöyle bir avantajı var. Üsküdar Üniversitesi Ar-Ge'ye dayalı bir üniversite. Yani tamamen bir multidisipliner çalışma görüyorsunuz. Yani moleküler çalışmak isteyenler, sinir bilim çalışmak isteyenler vesaire bölümleri çalışmak isteyenler hepsi bir arada bulunduğu ve bir arada bir iş yapabildiği bir ortam Üsküdar Üniversitesi. Ve hani reklamlarda diyorlar ya işte multidisipliner bir alanız, işte multidisipliner bir üniversiteyiz. Kesinlikle doğru. Yani %100 doğru, hak veriyorum. Çünkü gerçekten o imkanı sağlayabiliyorsunuz. Çok farklı branşlardan hocalarla birlikte çok farklı şeylerin birleşmesiyle çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Ve laboratuvar olanakları oldukça iyi. Zaten dışarıdan bizim üniversitemize ziyarete gelenler çok oluyor. Özellikle bizim laboratuvarımıza ziyarete gelenler çok oluyor. Hepsinin söylediği şey şu, yurt dışındakilerden daha iyi hatta. Yani oldukça iyi. Yani o dizaynı, tasarımı, işte her türlü imkanı gayet iyi diyorlar. O noktada ben de aynı fikre sahibim zaten. O yüzden zaten çok mutluyum. Ve hani bir TÜBİTAK projesi hazırlamak için özellikle altyapıya ihtiyacınız var. Eğer o altyapıyı sağlayamazsa üniversite zaten yani siz onu yazmanız bir şey ifade etmiyor. Onun onaylanması da bir şey ifade etmiyor. Sonuçta onu sonuca bağlayamıyorsunuz. O açıdan altyapısı olduğu için çok rahat bir şekilde ben bütün işlerimi burada halledebildim. Bütün çalışmalarımı yapabildim ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Benim tezim enerji içeceklerinin alkolle birlikte kullanımının epilepsiye olan etkisiydi. Enerji içeceklerinin dünyada oldukça hızlı bir ivmesi var, kullanım ivmesi var. Nereden baksanız dünyada 160 ülkede şu an enerji içeceği tüketiliyor, satılıyor. Ve en çok tüketim oranı şu an Amerika'da gözüküyor ama Türkiye'de de oldukça yaygınlaşmaya başladı. Benim tezimde enteresan nokta şuydu. Enerji içeceklerinin içerisinde kafein dediğimiz bir madde bulunuyor. Ve kafein günlük hayatta bizim zaten kahvelerde ve çaylarda bol bol tükettiğimiz bir madde, gıda katkı maddesi. Kafeinin epilepsi olan etkisi daha önce biliniyordu ama şöyle biliniyordu. İşte epilepsi sebep olduğu düşünülüyordu. Tabii biz yapmış olduğumuz tezle birlikte enerji içeceğinin içerisindeki kafein oranlarının yüksek olması bizim dikkatimizi çekmişti. Ve biz dedik ki acaba enerji içeceğinin tamam tek başına kullanımı belki epilepsiyi arttırabilir, epilepsi sebep olabilir ama alkolle birlikte tüketimi daha yaygın bunun. Alkolle birlikte tüketiminin nasıl bir etkisi var? Onu da daha çok merak ettiğimiz için böyle bir şey yaptık. Yani bizim amacımız orada hem enerji içeceklerinin tek başına kullanımının nasıl bir etki yaptığı hem de alkolle birlikte kombin halinde kullanımının nasıl bir etki yaptığıydı. Ve sonuçlarımız oldukça da iddialı çıktı bizim. Bunları tabii bilimsel olarak yayınladıktan sonra kamuoyuna duyuracağız. Benim Üsküdar Üniversitesi tercih etmemdeki en büyük sebep şu. Ben normalde bir sinir bilimci olma hayali olan bir insandım. Yani lisans eğitimi boyunca da zaten ben beyne olan bir ilgisi olan bir öğrenciydim. Tabii sinir bilim deyince Türkiye'de zaten 4-5 tane üniversite var. Bunların içerisinde seçim yapacaksam eğer dedim, tamamen hani bu işin üstadı olmuş hocaların bulunduğu bir üniversite tercih etmeyi düşündüm. Araştırdığımda baktım zaten bu işin üstadı olan hocalar Üsküdar Üniversitesi'nde. Dolayısıyla ben bu seçenekten yola çıkarak Üsküdar Üniversitesi'ni seçtim ve gayet de memnun bu şekilde mezun oldum. Hala da bağımı koparmadım. Hala da çalışmalarım devam ediyor.